Merhabalar. Edinburgh'ta yeni bir günden merhaba. Haz, biz hazırlandık çocuklarla dışarı çıkacağız. Alışverişe gitmemiz gerekiyor. Biraz da dolaşırız, çocuklar için de iyi olur. Bir değişiklik olur. Bugün evde çıkmadık. Şöyle evde evi toparladım. Çıkacağız. Havin de, Havin oraya, onu oraya mı getirdiniz kızım?
He, Baran getirdi.
Asıl, asıl bir. Asıl da jimnastikçiyiz. <laughs> Allah'ım. Ay, şimdi şöyle gö evi toparladım, çıkıyorum, etrafıma bir bakın dedim. Anahtar kapımı da kilitleyeyim. Çıkalım alışverişe, bakalım yolda çekim yapabilecek miyiz? Biraz uzakta bir büyük Tesco var. Tesco'lar genelde hem büyük e, bayileri var hem de küçük bakkal gibi şey arası bayileri oluyor. Hmm. O, o yüzden de bu biraz büyük, bayağı kapsamlı, her şey bulunabiliyor içinde. Bir gidelim, neler var, değişik bir şey var mı? Bir şeyler almış oluruz, hem de çocuklara da değişiklik olur. Baran gelmeyecek yine bizimle. Küçüklerle gideceğim. Küçük çocuklarla küçük alayım gideyim. Büyük oğlumuz pek bizi takılmıyor. Dışarıda da hava bayağı güneşli ama soğuk. Ayaz üşütüyor. Şimdi şeyimi de göster, ayakkabılarımı da göstereyim. Dün yaptım. Burada da botlarımız, kar botumuz ve bir tane de dışarı mapı var kapı önü. O diğer tarafa geleceği için buraya indirmiştim. Şöyle göstereyim evimde. Bu, bunlar da eldivenler için bir kutu böyle. Eldivenler ve şapkalar burada kutuda. Askımız da dolu böyle dolmuş.
Yaz gelince ona kaldırırız.
Evet, yaz gelince kaldırıyoruz. Şimdilik orada olması gerekiyor. Hadi çıkalım. Çocuklar dışarı çıktı, ben de çıkayım. Hazırız şimdi şopa girmek için. Geldik Tesco'ya. Işıktan görünüyor mu dışarı bilmiyorum. Yan arabada da bir köpek <laughs> görünüyor. Aa, sen de Hasan köpek diye evde bırakak mı arabada?
Ne?
Hı? Hasan da bırakalım mı arabada? Hasan maskesini evde unutmuşuz. Çocuklar mecbur değil. Takmayacağız ama taksa, takılsaydı daha iyi olurdu.
Anne şey maskeler yok mu kenarda?
Şimdi yoktur, kalmamışlar. Belki oradan alırız bir tane. Tesco'dan bir tane maske alalım. Bir kere kullanımlık.
Kime?
Hı?
Bana tam.
Bir kullanımlık alalım.
<laughs>
Bunlar kalmadı burada.
Ne?
Hadi gidelim. Şimdi Tesco içine gidiyoruz. Fırsat bulabilirsek çekim yapacağız.
Anne bak şu arabada da köpek var.
Bulamazsak da bir şey değil.
Bu arabada.
Şey köpekler... Aa, o da bakıyor. Köpekler e, shoplara giremiyor o yüzden.
Bana iyice camısını aç, açmış, bana azıcık açmış.
Hı? Tesco'da geziyoruz. Şöyle. Tabii ki yine çocukların bölümündeyiz. Dışarı oyuncakları çıkmış. Dışarıda aktivite, kum, çocuk kumu, oyun kumu, toplar.
Biraz sebzemizi, meyvemizi aldık.
Anne bak. Çok araba yapmışlar bak. Şimdi eşyalar da var.
Tesco arabası.
He.
Ha, Tesco'nun.
Tam aynı şeyi yapmışlar.
Bakalım. Delivery arabası değil mi?
Anne basma basma deme, çok ses yapıyor.
Basmayacağım. Basmayacağım. Sadece bakayım Aybük.
Ben bastım, çok ses yapıyor.
Ha sen bastın.
Çok, tekere dönünce çok ses yapıyor.
Ha. Bu da Legolar yine.
Anne bu niye çok küçük bir bebek?
Hı?
Niye çok küçük bir bebek yapmışlar?
Ne?
Bu ne? Bu ne?
O Fortnite'ın oyuncağı mı? Evet, bütün dünyanın her yerinde olduğu gibi oyuncaklar tabii ki çok pahalı.
Ne?
Burası doğum günü malzemeleri, hazır, hazır tabaklar, peçeteler.
Ben ne kadar ya. Anne bunu niye böyle şey yapıyor?
Hı hı, bunlar doğum günü poşetlerine giriyor ya onlar. Böyle boya hediyelik işte bu doğum gününü paket yapıyorsun. Poşet içlerine her birine birer tane koyun, arkadaşlarına veriyorsun. Şöyle küçük baloncuklar var.
Slime var.
Böyle stickerler, silgi var, kalem var, düdük var.
Slime var. Slime var.
Ha, slime bile varmış, onlar bile poşetlere koymak için.
Anne bak bu.
Kalemler, kitaplar, küçük defterler, not defterleri.
Ben baktım ona.
Doğum günleri için bunlar.
Böyle slime var.
Birçok oyuncak var ya. Çeşit çeşit oyuncaklar var. Burada da başka malzemeler buraya da. Aslında ben de. Hı? Bu koku galiba, oda kokusu.
Ya.
Değil mi? Koklayalım, nasıl kokuyor? Gül mü? Hmm, gülmüş. Oda kokusu güzel ama şişesi de güzelmiş. Ben bayıldım. Şöyle. Oda parfümü. Şöyle mumlar var. Hediyelik evlere. Genelde kendileri için de alıyorlar. Banyo ürünleri. Ve yatak örtüleri, nevresim takımları. Şöyle göstereyim. Fiyatlar büyüklüğüne göre değişiyor. Ve kalitesine göre değişiyor. Hatta orada bir sekiz pound'a inen var. Küçük boy. <laughs> Tek kişilik.
Aradığımız şunu arkadaşımda görmüştüm. Buna bakıyorum. Umarım indirimdedir ve alabilirim. altı pound yazıyor. Rutubet için her zaman hem kullanayım. Yeri de var böyle. Bu da çorba diyor ama mikrodalgada ısıtıp bir şey mi? Koku mu veriliyor? Bir şey mi yapıyormuş? Şöyle şunu almayı düşünüyorum. Ve ekstradan da böyle patlarını aldım. Lavanta kokacak böyle lavanta. Ee, Nazlı arkadaşı da görmüştüm. Bugün fırsat oldu almak. Şöyle alayım, iki, par iki paket böyle içinde varmış. Nazlı ile günlük Londra günlüğü arkadaştan almıştım.
Anne bak.
Nazlı ile Londra'da günlük yaşam arkadaş da almıştı. Ben de onu da gördüm. Bugün nasip oldu ya almak. Tamam, ben buldum alacağımı. Ay, burada çok güzel kaplar var. Şu kaplara bak ama çok büyükler. Bununla çorba mı içilir? Çay mı kahve mi? Bence çorbalık. Bu kadar kahve niye içelim ya? Böyle leğen gibi. <laughs> Çok büyük. Bunlar, bence bunlar çorbalık. Fazla.
Çorbalık, çorbayı içmek için.
Hmm, aa, şu tabak güzel ha. Kalitesi de çok güzelmiş. Servise de güzel olur. Yani az bir salataya falan makarna için güzel olur. Böyle tek fiyatı dört lira ama set olarak yani dörtlü dörtlü oluyor seti. Ben bunu da gösterdim. Ha, harf. Harfli. Hediyelik olurdu ama burada böyle fiyatına göre değişiyor. kırk poundmuş. otuz beş setli. Ha ben de Hasan da birileri geldiğinde huzursuz oluyor ve sinirlenip bizi itiyor. Biz e, döndük şeyden, alışverişten döndük. Şimdi ne diyeceğimi de birden unuttum. Alışveriş poşetlerim buradalar. Toplamda elli üç pound ödedim. Öyle her şeyden de almadım ama yine de işte bir şeyleri, eksikleri aldım. Geldim. Ee, onlar sadece yiyecek, pek göstermeyeceğim ama şöyle e, şey aldım. Rutubet için kit aldım böyle bir aparattır. Bunlar böyle içine lavanta kokusu, kokusu da varmış. Hem de e, makinesi. Biraz oğlumun odasında rutubetlerine uğraşıyor.
Bunu da onun için aldım. Şöyle bir makinesi var. Ee, Ben bunu ben önce almıştım. Ben de sonra, sonra bu, bunu da başka bir arkadaşımda duydum. Nazlı ile gün Nazlı ile Londra'da Günlük Yaşam adında o arkadaşım almıştı kendisine. Onun videosunu izlemiştim. Ee, daha kullanışlı olacağını düşündüm. Ben bir kerelik kullanılış, kullanılanlardan almıştım. Onlar da işe yaramıştı ama bu da daha kullanışlı olacağını düşündüm. Çünkü onlar e, su doldu içi. Altı su doluyor ve sonra atıyorsun. Bunun su dolduktan sonra dökebiliyormuşsun. Onlar su doldular yani. <laughs> Bayağı bir rutubet var galiba bizim evde. Ee, alışverişte de fazla çekim yapamadım. Çünkü çok kalabalıktı. Hafta sonunun da olması etkisiyle. Çok kalabalıktı. Çocuklar bir şeyler yemeye başladılar, acıkmışlar. Ben de e, hemen dünden yemeğimiz var. Onları hazırlayacağım. Ee, hemen bir çıkarayım bir şeyleri. Şöyle kafamda bir göstereyim bari dolapta. Hemen bir şeyler çıkaracağım şimdi. Yemeğimizi yiyelim biz. Ee, bakalım gün bize neyi gösterecek diyoruz. Daha hava aydınlık zaten, saat beş buçuk burada. Dışarıda hava daha aydınlık.
Erken saat.
Erken tabi saatimiz. <laughs>
Belki sizde saat onu.
Hı hı. Bunları yerleştireyim ben, işime geçeyim en iyisi. Kapı sonra yine görüşürüz. Alışverişimi yerleştirdim. Şimdi biraz hamur vardı önceden. Böyle şeylik hamur, lahmacun hamurundan kalmaydı. Pidem, pide yapmak istedim. Şöyle hemen bir parça et çıkardım buzluktan, hızlıca çözdürdüm. Bir tane soğan, iki tane domates, e, Türk biberi, iki, ta iki tane Türk biberi koydum. Tuz, kırmızı biber. Ben tuzla kırmızı biber de atmayı unuttum. Şimdi hemen atayım. Tuzla kırmızı biber. Bu kadar basit bir şekilde. Ay düştü çekti. Bir pide içi hazırladım. Hızlıca yapacağım. Böyle pideleri şeyde pişireceğim fırında. Son, sonucunu gö- size gösteririm. Burada yemek, dünden kalan yemeklerim demiştim var. Bu kadar var ama onu da yapmak istedim. Sonuçta onu bugün de yenir, yarın da yenir. Ekstra olarak yapacağım. Biraz pul biberimi serpeyim. Galiba Türk biberleri acı, o yüzden de bunu şeye koymak istemiyorum. Bir, bir de birazcık şey damlatabilirim sıvı yağ.
Yeter bu kadar o. Öyle göstereyim. Yani en fazla on tane çıkar bundan. Çıkarsa o da yapayım kaç tane çıkmışsa. Yani yarın da belki yenir. Bugün de yenir. Kağıdımı serdim. Üstüne, üstüne de kenarlarına da şey süreceğim. Yumurta süreceğim. Yumurta sarısını. Burada şimdi yumak, hamurum biraz burada biraz yumak yaptım. Bunları yapayım. üç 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 sığıyor anca zaten. Onları yapana kadar öbür yumakları da yaparım. üç üç sığıyor şeyin içine. Fırının tabağının içine. Fırınımı da açtım. Şimdi başlayayım bunları yapayım. Pidelerimi. Evde pide çok güzel oluyor böyle. Hamuruna da hamuruna da pek bir şey yok. Tuz, su. İsterseniz yoğurt suyu da koyabilirsiniz. O da yani yumuşatıyor. Hamuru farklı ediyor. Tuzdur, sudur yani. Diğer şeyler de size kalmış. Başka bir şey katmıyorum. Bir elle bakın açtım. Bir elle nasıl da açıyormuşum. Neyse. Üç tane fırına attım. O da hamurum da önceden kaldığı için çok yumuşak. Hemen akıp gidiyor. O yüzden de şimdi yapmayacağım. Diğerlerinin çıkmasını bekleyeceğim. üç tanelik de yaklaşık üç tanelik de üç kaldı. Bunları da yaptım mı bu yumaklarla tamamdır. Çok kolay oluyor böyle fırında yaptığın zaman pideleri, öyle zor bir yanı da yok. Lahmacun makinem var. Lahmacunlar orada yapıyorum da pide pişmiyor. Ben denemiştim önce. Pide lahmacun makinesinde pişmiyor. Aklınızda bulunsun. Yani içini pişirmemiştim. Şimdi pideleri bekleyeyim. Bu arada da saat bakayım bir çay yapabilirim aslında. Elimi yıkayayım, onların çıkana kadar hemen çıkacağına benzemiyorlar.
Dün e, ayakkabılığımı şey yapmıştım. Rektör kağıdıyla kaplamıştım. Videolarda, şeyde, yorumlarda beğendiğiniz için teşekkür ederim. Bugün yine konuşamıyorum neyse. <laughs> Bir şey söyleyeceğim zaman ağzım takılıyor. Teke, kekeliyorum öyle. Yine bugün konuşmamda bir tuhaflık var. Sanırsam hazır oldu pidelerim. Çıkarayım bakayım. Enfes görünüyorlar. Altlarına da bakayım pişmişler mi diye. Çok sıcak. Gördüğünüz gibi daha kaynıyor gibi görünüyor. Altlar da pişmiş. Tamamdır. Şimdi bunları başka bir tepsiye alayım. Diğerlerini de yapayım. Biraz şekilleri olmadı tabii ki de. Şekilsiz oldu ama tadı güzel olacak. Hamur çok yumuşak olduğu için zorla yerleştirdim burayı, bunları. Bunu biraz daha küçük yaptım. Biraz daha az açtım. Daha derli toplu oldu. Bunlar biraz daha zor yerleştirdiğim için böyle şekli böyle biraz tuhaf oldular. Lezzeti iyi olsun. Bunlar da şimdi artık yapacak bir şey yok. Bunlar için artık yapacak bir şey yok. Şekilleri öyle oldu. Şimdi bunlar da hemen bu üç tane kaldı. Onları da hemen fırınlayayım. Sonra da bize afiyet olsun. <laughs> Yemeğimizi yedik, biz köşemize çekildik değil mi abi? Ben bugün sallama çay yaptım.
Ha?
Bir sallama çay içtim, sallama.
O ne?
O da böyle sallama.
Sağlam mı çay? Sağlam çay ne?
Sallama böyle, sallama çay böyle abi. İçine çayı atıp sadece suyla demlediğin zaman sallama diyorlar Türkiye'de. Biz demliğin içine koyuyoruz ya, böyle çaydanlıkla döküyoruz ya, öyle olmayınca diyorlar sallama. Tea cup yaptım. Cup of tea. <laughs> Cup of tea yaptım, anladın mı?
He.
Heh. Ee, onu yaptım. İçtik. <laughs> Ay Allah'ım yani.
Annem içti, ben içmedim.
Beni unutturuyor haberim. Haberim bana unutturdu.
Yani ben içmedim ama ben içmedim.
Ben içtim ben. Sen içmedin. Sen çay içme, içmemen gerekiyor zaten.
Ben içmedim.
Daha küçüksün.
İçmem gerekiyor aslında.
Niye ki? Yoruluyor musun sen?
Sabahları.
Evet, bazen içebilirsin. Biz de küçükken içiyorduk.
Ama
Okullara bu arada az kaldı. Bir hafta sonra okullar açılıyor.
yok, dokuz gün kaldı.
Dokuz gün. İşte bir hafta, dokuz gün ama hafta sonu da sayıyorsun sen. Hafta, bir hafta kaldı. Bir hafta sonra pazartesi günü bizim okullarımız da açılacak.
İkinci haftada açılıyor.
Hı?
Ay, iki hafta kaldı. Tek.
Bir hafta sonra diğer hafta.
Bak senin ceketin orada. Görüyor musun?
Evet.
Oraya indirmişsin. Hasan'ınki de orada. Niye böyle toplanmıyor bu ev? Bir türlü toplanmıyor. Ha?
Aynen değil mi? Ben sen ben görüyorum bir şey, sen masayı topluyorsun bir şey oluyor tam masada.
Evet, ben topluyorum. Sanki eşyalar ayaklarıyla mı geliyor?
He.
Kendim ayaklanıp geliyorlar. Sürekli ben toplama topluyorum ve onlar dağıtıyor. Ben topluyorum, onlar dağıtıyor. Ben topluyorum.
Ben de topluyorum.
Havin dağıtıyor. <laughs> Havin toplamıyor. Çok az bazen oyuncaklarını toplar, bazen odasını, ama yapması gerektiğinin farkında değil mi Havin'in? Biz ikimiz çok iyi bir ikili olurduk aslında.
He?
İkili.
Nasıl?
Süper ikili. Mother and girls.
Hı?
Mother and girls. <laughs> Ha?
Ne?
Mother and, mother and girls.
Bence sen İng Türk konuş bence.
Türkçe konuşun bence. Anneler ve kızları.
Daha çok daha çok Türk anlıyorum senden.
Hı. Benim İngilizcemi anlamıyor Havin değil mi?
İngilizce hiç anlamıyorum.
Çünkü İngilizcem böyle Türkçem gibi yarım yamalak. <laughs> Bugün sohbetimiz burada bitsin o zaman. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ee, like yapmayı, takip etmeyi unutmayın.
Ve, he, ve de yorum yazın. Yorum yazın.
Yorum... E,
Her zaman aynı şeyi söylüyor.
ha, söyle.
Yorum yazın.
Ha, tamam. <laughs>
Yorum yazmayın. Çünkü ben yanlışlıkla yine yorum yaptım dedim.
Yorum yapın dedim.
Yine he yorum yap.
Yorum yazın. Yorum yazıp takip edebilirsiniz bizi.
He takip de edin. Videolar sizden.
Biz çok seviniyoruz bizim e, takipçilerimiz çok aldığında değil mi?
Sen videolarınızı.
Seviniyoruz. <laughs> Mutlu oluyoruz. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.